Ülkemizde doğum kontrol haplarının kullanımını kısıtlayan en önemli yanlış bilgilerden bir tanesi doğum kontrol haplarının kilo alımı, sivilce ve tüylenme yaptığına inanılmasıdır. Eskiden kullanılan ilaçlarda doğum kontrol haplarında kilo alımı bir miktar söz konusuydu. Ve bu kilo alımı aslında su tutulmasına bağlı görülmektedir. Son dönemlerdeki kullanılan ilaçlarda kilo alımı yok edilmiş durumdadır. Ancak kullanacak kadınlara 4 ay kendilerini denemeleri, kilo alımlarını takip etmeleri önerilir. Kendileri de göreceklerdir ki son jenerasyon dediğimiz ilaçlarda kilo alımı söz konusu olmaz. Yine ilk kullanılan ilaçlarda kullanılan progesteron türevine bağlı olarak sivilceler ve tüylenmeler karşımıza çıksa da yine son dönemlerdeki kullanılan progesteron türevlerinde bu etki yok edilmiştir, minimalize indirilmiştir. Hatta ve hatta bu ilaçlar, yani doğum kontrol hapları günümüzde sivilce ve tüylenmenin tedavisinde kullanılmaktadır. Bu yüzden kendileri tüylenme ve sivilcelere yol açmazlar.